Evet, merhaba arkadaşlar. Zephyr'in ilk serisiyle başlıyoruz. Bu zamana kadar neler yaptık, ne ettik? Hemen hemen 1,5 ay kadar falan oldu sunucu açılalı. Bu süreçte ne yaptık, neler yapamadık? Bunların hepsi ilk video sizlerle. Abone olup destek olmanızı isterim. Hemen videolara geçelim.
5'e alırsak 2.5 M'ye basarız. 8'e. İşte 2.5 ona.
2,5 ona.
Yani 9'a da denenir bir kere. Demirci kitabı var elimizde. Yeter.
8 olsa yetiyor zaten ya.
Yeter deneriz bir kere de 9 ya. Şey var ya. Demirci kitabı var 6-7 tane hatta. Şeyde var. Ninja'da var.
Bakayım. 5 artı şun, 2 artı bu.
Bilezik güzel ya. Tam istediğimiz bilezik bu.
Evet, şimdi arkada çarımızı kastık. Şimdi bunu bir sürgünde deneyeceğiz. Sürgünde denemeden önce şeytanı az. Bunun ben de bilincindeyim ama minimum bir şekilde çarı kassın istiyorum. 82 şimşeğimiz var. 66. Şöyle itemleri göstereyim size hemen. Kuşak boş. Şimdi hasar edelim. Ben bir de size simyayı büyük ihtimalle göstermeyi unuttum. Simya da burada. Etkinleştirdim. 2.5, 2.600. Bence bir tık canımız şundan dolayı gidiyor adam da vurduğu için. Ama çar her türlü dayanıyor gibi. Bir de şurada hemen. Şurası boş. Şöyle otomatik alanı açtığımız zaman saldır diyelim. Arada gördüğünüz gibi kritikte 4 küsür patlatıyor.
Ya buna en fazla ne ekleyebiliriz? Bir kuşak. İyice hasarını arttırmak için. Bir tık canı gidiyor. O da büyük ihtimalle yargıçtan dolayı.
Oo. Yarın nasıl geliyor oğlum? Ben anlamadım ki. Pazartesi, salı günü işbaşı yapmayacak mı?
Evet.
Tamam. Niye bugün gelmedi de yarın geliyor?
Abisiyle yeğenin doğum günü.
Biraz dümen çeviriyorsun, göreceğim. Evde osturarak uyumak için bize dümen yap.
Oğlum evde niye osurarak uyuyayım ben oğlum?
Aa,
Artı 8'e basma ya onları.
Vay ananı sikeyim, kurbağa bacağı bitti ya.
Allah Allah, alayım geleyim dur.
Al da bir gel bakayım.
lan ne diyorsun lan?
Bir tane artı 7 oldu mu?
Daha bir tane var.
Tamam. Kaç tane kurbağa bacağı eksik?
2, 4, 6, 8, 10.
Kaç tane aldın kardeş?
7 tane falan aldım.
Kaç tane var şu an elinde?
1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı işte.
Oğlum geleceğim la, işim var 2 dakika Kaan'la.
Yemek mi yiyorlar?
Ha 8'e denenecek şey çıktı mı? Oh 8'e deneriz.
Şu an 4 tane ayakkabı var Burak.
Bas bas.
8'e mi?
Dene oğlum 4 tane varsa.
2 tanesini deneriz. İkisi kalsınlar o zaman bu ikisini de. Bu ikisini de böyle deneyelim.
Kalsın kalsın. Tabii tabii. Tabii tabii.
Ejderha ateşi burnu.
Sen ışından kardeş hemen. Eyvallah. Eyvallah ışından babacım. Şeylerden, ateşlerden mi başlıyor? Şu ateşlerden başla aynen. Yo.
Ateşlerden mi başlayalım?
Okyanustan başla ya.
Okyanustan başla diyorsun ha. Görmeyelim değil mi?
Ya aç görelim amına koyayım ya.
Yayın var mı yayın?
Evet.
Yayındayız oğlum zaten oğlum. Yayın var mı yayın dedik.
Ha, ben niye görmüyorum? Nerede bu yayın?
Bas geç ya Kaan.
Tamam bir saniye basıp geçeceğim hemen.
Valla ben yayında falan görmüyorum.
Bir tane ateş ayakkabısı aldık sadece.
Amına da koyayım. Geliyorum.
Bir tane ateş ayakkabısı.
Geliyorum ben kahvaltıdayım.
Tamam hadi.
Lan.
İyi, okyanus ayakkabısı yaptım bir tane Burak ben.
Adamsın lan kardeşim.
3 tanelik denedim de bir tanesi geçti. Bir tane daha geçeydi iyiydi.
Lan. Pazara atarım.
Atılır mı diyorsun pazara?
Ha yok oğlum.
Tam takır olması lazım bak.
Hmm. Oradan bir Jotun kayarız.
Orada Jotun görevi yapılıyor mu da?
Ah ah kimlerle oynuyordu görüyorsun değil mi? Fatih dese zoruma gitmez de.
Bireysel fiyat yapsana en düşük. Bakalım.
36 ortalama, 3 delici, 5 kritik kalır mı?
Neye? Şunu alayım mı? Dursun.
81'li var.
Aldır. Şimdi dur. Ben şuradan bir çık. Şimdi de ne vardı?
Kadife. Bireysel fiyat yap.
O var ya bizde.
Ha, tamam. Kritik geleceği çıkart aşağıdan. Ama yok.
Balıklar aynen aşağıda olsun bak.
Ama hepsini basma amına koyayım. Orada diğer balıklara da basıyorsun sen. Alayına basıyorsun amına koyayım. Buz dirençli, muz dirençli.
Ortaya koyacağız dedin ya. Al şunları çıkarttım senin için. Tamam.
Envanteri de komple boşaltıver. Madem gidiyorsunuz orada farm yapacağınız. Boş, eliniz boş dönmeyin.
Titan dioksit almadık. Zaten Fatih hep Fatih zaten.
Arkadan bir Arkadan bir müzik açalım. Müzik. Radio Virgin.
Neyin Fatih'e yazar hacı? Ha?
Ananı ne bir daha söyle.
Neyin Fatih'e yazar? Şeye gel, aynı köşeye gel.
Tamam.
Kimyacının o ilerideki.
Tamam geliyorum. Son şunu bir daha bir deneyeyim de. Hadi 7 olsun da.
Yok, hadi yeter, sen şey yaparsın.
Ha, güzel 7. Burak 8'e deniyor.
Hey?
8'e denemelik şeyim var mı? Var. Bıçağı 8'e deniyorum.
Yani.
Tık.
Ah yandı.
O İbne Yasin izledim. Rastgele adam 8-9 tek tek basıyor yavşak. Tek de. Lan adamda nasıl bir bal var anlamadım ki.
Sıkıntı yok. Bunun 8'i kolay. Elimdeki tek şu. Elimde bir tane metal kaldı. Sadece.
5K'ya çıkıyor hasarım. 4, 4.5-5'e çıkıyor.
Haydi bismillah dedik. Bak bütün itemleri Burak burada bastı. Tamam mı? Kendime alt üstü bir 8 istiyorum. Bismillah. Olmadı. 6. efsununu ekledik. Şimdi 7. efsununu bekleyeceğim. Elimde son bir 10 tane 20'lik kalmıştı. Onu attım. 2,5 saat sonra buna bakacağım. Elimde son 8 tane kutsama vardı. Eğer 8 tane kutsamaya gerek kalmadan burada metin görsek çok iyi olur. Kaç gördüğümün hiçbir önemi yok. Envanterimde neden bu kadar çok taş var derseniz, bunun sayesinde şu an Ninja'yı diziyoruz arkada. Şu an arkada Ninja kasılıyor. 90 level şu an. Bu kasıldıktan sonra bu taşlarla şu an ona eşyalar alıyorum aslında bir nevi. Bunun ne farm için kullandığımı da bu videoda gösterebilirim. Eğer Ninja'nın birçok itemini halletmiş olursak zaten bundaki amacımız da metin yakalayıp bir 22 yemiş kuşağı emdirmek. 22 yemiş kuşak şu an buna 10 ortalama verecek, tabi artı 4 olarak emdirmeyeceğiz bunu. Bunu uyguna kapattım. Bu ucuza piyasa altı atmıştı birisi. Onu aldık. Dediğim gibi Ninja'yı dizdikten sonra bu taşları niçin ne yaptığımızı sizlere izah edeceğim. Şimdi mele içinden ziyade ninjaları illaki kasacağız ve bunun da kuşakları. Şu anda yan hesapta bir yan hesap kasıyorum. <coughs> Onların da şeyi çok kötü. Şu anda çok bir şey yok. Üzerimde para yok çünkü şöyle göstereyim size. Şu anda şunu satamadık hala. Bu hala pazarda. Bu yüzden duruyor. Onun yerine şimdilik şunu satacağız. Buradan para gelince bunu 9 yapacağız. Ama şimdi en azından bunu bir tur bir denemek istiyorum. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü bir şekilde bir yerden bize para lazım. Devamlı olarak döndüğümüz bir şey var bu videonun içinde. Oh, bu item birazcık lanetli bir iteme benziyor. Evet. Şimdi şey olacak herhalde. GBG'ye dönüşecek.
Ha, böyle zorluyorsa bari 7, 8, 9'da tek tek peş peşe geçse de. Zaten şu anda yak olmadığı için üzerinde şey yapamayacağız zaten. 7'ye bir tur denemelik malzeme aldım ama biz daha 5'i göremedik. Oh. Oh. Bizim bir bütçemiz yok, gidelim biz Zodyak Zodyak basalım şimdi. Biz daha elimizdekini zor hallettik zaten. O yüzden ve minimal bir şekilde ilerlemek istiyoruz ama. Allah Allah. Yani alt üstü bir tur 7 denemek için aldım aslında malzemeleri ama. Zaten kutsama kağıdı yetmeyecek gibi duruyor zaten. Hayda. Belki de geçecekti, geçmedi ha. Ben bir beyaz inci alayım geleyim. Depoda var zannediyorsun, yokmuş. Evet arkadaşlar, o gün de dedim size işte bir arkadaşım vardı bize şöyle bir zodyak ayarladı diye. Şimdi zehri sattık. Elimizdeki o lanet 3K Efsun yiyen Zodyak'tan da kurtuldum. Şimdilik sandukalar şu kadar ucuzken elimde bir metal bir de ritüel var. Bunları atacağım. Diyeceksiniz ki abi neden metal? Abi zaten Zifir'deyiz. O yüzden yani ay taşı da para, şey de para, sandukalar da ekstra para. Tekte geçerse çok güzel olur. Bütün itemleri hep burada bastık. Bakalım bizimki tekte ha ha bir şey olmadı. Bir de ritüel var elimizde. İnşallah geçer en azından. Çünkü ritüelde bir şans sağlıyor olması lazım. Olmadı. Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonu da böyle olsun. Yakın zamanda yeni bir video tekrardan atacağız. Dediğim gibi ilk bölümdü. İlk bir deneydi. Bir şeyler eksiktir değildir. Kendimizi biz de bir şeylerin üstüne koya koya ilerleyeceğiz. Bir beğeni, bir abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmazsanız güzel olur.